Arkadaşlar yepyeni bir video hoş geldiniz. Sayın abilerim, ablalarım, gecenin saat üçü, dördü bu manyak ne yapıyor? Her zaman iş değil. Bu sefer de Uludağ'a iki günlük e, kayak tatiline gidiyoruz. Bunu neden çekiyorum? Eğer aramızda gitmek isteyenler var ise kaç paraya patlar? Yol ne kadar tutuyor? İşte orada yapılabilecek aktiviteler, otel turu, otelin e, avantajları vesaire. Bu videomuzda A'dan Z'ye bunlardan bahsedip sizleri bir nebze de olsa aydınlatmak için çekeceğiz. Videoya geçmeden önce ne yapıyoruz abi? Sizlere zahmet abone oluyorsunuz, beğeni atıyorsunuz. Hıp hızlıca videoya geçmeden önce şu an kapatıyorum. Dağda görüşürüz. Hoş geldiniz. Evet sayın abilerim, şu an feribottayız. Eskihisar Topçular mıydı?
Topçular.
Eskihisar Topçular feribotundayız. Şöyle yolu aşağı yukarı iki saat kısalttık. Bize daha mantıklı geldi. Hemen yanı başımızda Osman Gazi var. Fakat Osman Gazi iki yüz lira. Burası yüz kırk beş lira ve yolcu ücreti almıyor. Yani bir taşıtınız varsa yolcu ücreti vermeden Eskihisar'dan basıp abi Topçulardan gidebiliyorsunuz. Şu an saat beş, beş değil mi? beş sularında üç tane e, arkadaş bu saatlerde burada ne yapıyoruz? Hadi hayırlısı inşallah. Görüşürüz. Evet sayın abilerim, ablalarım, otelimize geldik. Bursa Uludağ'dayız. Kervansaray Otel'deyiz. Kişi başı sekiz yüz altmış beş lira dedik tam pansiyon karşılığında. Tam pansiyon neyi karşılıyor? Açık menü olarak sabah kahvaltısı, öğle yemeği, akşam yemeği, ekstra ski pas var ama kayak takımları falan bunun işin içinde değil. Saat sabah yedi yedi buçuk civarlarındayız. Fokuslar mısın? Açız. <laughs> Şimdiden afiyet olsun. Kahvaltımızı yaptık, karnımızı doyurduk. Saat şu an sekiz civarı. Odamıza geldik. Gelmişken odayı da gösterelim. sekiz yüz altmış lira para verdik. Yani iyi para verdik. Odayı göstermemiz lazım. Şöyle bir tane çift kişilik, böyle bir tane tek kişilik var. Biz e, üç tane erkek olduğumuz için hani biraz ortalık karışacak. Şu şekilde şöyle rahat bir odamız var. Yani aman aman lüks değil, kötü de değil. Gayet orta üst segment bir odamız var. Manzaramız falan iyi. Banyomuz da güzel. Yaklaşsana, banyoyu da bir gösterelim. Gelecekler olanlar için. Kokmasın. Zaten kartlı sistem var. Yani muhtemelen buranın tadilatını yeni yapmışlar. Çünkü her şey gayet modern, yeni. Lavabo, ufak bir duşumuz, tuvaletimiz vesaire. Gayet hoş. Gayet beklentileri karşılayabilecek bir otel. Zaten yemeği falan onda yedik. O da güzel. İş görür. Hızlıca kayak merkezine geçiyoruz. Görüşürüz. Abiler, ablalar. Sonunda ufaktan daha doğru çıkabiliyoruz. Kamerayı kendim tutmak zorundayım. Biraz da uğultu var. Beni duyamıyorsanız kusura bakmayın.
Şöyle otelde, yani Kervansaray'ın otelinde e, kayak takımları kiralama. Biz pantolon ve e, board takımı, ayakkabı ve board takımı kiraladık. Ne verdik Enes?
İki günlüğe dört yüz elli milyon.
İki günlüğüne dört yüz elli lira gibi bir bedel ödedik.
Bedel ödendi.
E, bedel ödendi evet maalesef. Skipas Allah'tan e, otelim vardı. Fakat bakalım keyif alabilecek miyiz, alamayacak mıyız? Onu da birazdan göreceğiz, öğreneceğiz. Giyindik, kuşandık. Epey geziyoruz. Mehmet! El salla! Akacağız. Birazdan görüşürüz.
Evet abilerim ablalarım.
Ablalarım epey bir kaydık ama mükemmel derecede profesyonel olamadığımız için sadece pist alanının en üstünden seslenmek zorunda kaldık. Kafedeyiz. Ha, video çekmeye çalışacağım. Çünkü gerçekten çok profesyonel değilim. Ve şu anki zemin çok çok uygun değil. Yani biraz bozuk bir zemin var. Hava çok iyi. Hafif bir esme var. Ondan yapacak bir şey yok. Kafeterya. Kafeteryanın pastanesinde bir çay içtik yirmi lira. Olur da gelirsen buraya uğrama. Böyle bahçesinde olan bir sigara iç, in aşağı. Hani bilgin olsun. Ellerinden öperim. Kayarken görüşürüz. Videosunu çekmeye çalışacağım. Umarım devrilmeyiz. Evet sayın abilerim, ablalarım, pistin şekli bu. Kayma tarzı bu. Biz yaklaşık üç dört seneden beri bu sporla uğraşıyoruz. üç dört sene olmasına rağmen daha tam kendimizi pekiştiremedik. O yüzden beni pek yargılamanızı istemem. Görüyorsunuz. Yerler dediğim gibi birazcık buzul var. Fakat hava ısındıkça hafif hafif yumuşuyor. Rahat bir kullanım sağlayabiliyorsunuz. Daha demin bahsettiğim gibi kafeteryaya sakın gideyim, aman bir çay içeyim falan o topa kesinlikle girmeyin. Hava rüzgarlıysa özür dilerim. Yani görüntü e, ve ses olayını çözebilirsek ne mutlu bize. Otel odasında tekrardan görüşürüz ya da yemekte. Evet sayın abilerim, ablalarım, bundan önceki kayak tatillerimizin birçoğunda Kartepe'ye, Koca, Koca, Kocaeli Kartepe'ye gittik.
Kocaeli
Bu yıl ilk defa Bursa'ya geliyoruz. Daha önce neden vlog yapmadım diyenler için YouTube'a yeni başladık. Kaçırdınız. Olsun, seneye elbet gideriz. Yanımda arkadaşım var. dört beş yıldır aynı sporu aynı kişiyle yapıyorum. Can yoldaşım Enes. Fikirlerini soracağız. Röportaj yapacağız yani. Evet, söz sende. Bursa, Uludağ için neler düşünüyorsun?
Yani pist olarak bugün yani biraz kötü. Yani kar eksik. Biraz buzlanma var. Yani bu doğal bir olay. Yani Kartepe'de de Kayseri'de de aynı muhabbet varmış. Arkadaşlarımla konuştum. Onlar da aynı problemi yaşamışlar. Kaymaya gidenler.
Peki bir şey soracağım kanka şimdi. Kartepe'nin pistleri mi, Uludağ pistleri mi?
Şimdi şöyle bir şey var. Uludağ'ın ana pistlerini görmedik daha. Çünkü e, biz şu anda e, Kervansaray mıydı?
Kervansaray kanka.
Kervansaray Oteli'nin kendi pistini kullanıyoruz ve gayet de memnunuz. Yani otele giriyorsun, otele giriş yapıyorsun. Otel tam pansiyon, yemeğin var. İşte sabah öğle akşam. Ondan sonra otelde güzel bir şekilde konaklaman var. Sıcak bir otel, karşılaması güzel ve otelin sana sunduğu ski pass sayesinde burada kayabiliyorsun.
Gerçi buranın biraz biraz pistleri dar.
Diğer taraflarda bak diğer taraflarda diğer taraflarda şöyle bir mevzu var. Direkt paralı. Ne yaparsan yap para veriyorsun kaymak için. Burada öyle bir olanak yok. Yani istersen para vermeden kayabiliyorsun.
E tabi. Ha şöyle ama otel için, otel tuttuğumuz için kanka.
Tabii.
Tabi otel tuttuğumuz için.
Ama diğer türlü zaten otel tutman gerekiyor. Buraya geldiysen kalmalık yapıyorsan otel tutacaksın abi.
Aynen öyle.
Yani onun haricinde bu kısa mesafede bedava olan yani e, pisti gayet makul, güzel. A- ama büyük pistlerini görmedik Uludağ'ın. İnşallah nasip olur. Onları da görür.
Peki neden görmedik?
Yorumumuzu yaparız.
Neden görmedik?
Paramız yok.
Paramız yok. iki yüz elli lira ski pass istediler, paramız yok. Neyse devam edeceğiz. Görüşmek üzere.
Evet sayın abi.
Abilerim, ablalarım, şu an kayağımızın ikinci günündeyiz. Keyifli fakat kar yağışı olmadığı için yerler biraz böyle buzul gibi. Anam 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 anam. Ah, böyle şeyler olabiliyor. Yerler biraz buzul gibi, kayılır mı? Aslında şöyle, şu an biz burada olmasaydık şu an şu havada kaymazdım. dört altı Ocak arasındayız şu an. Yani pek kayılacak bir hava yok fakat mecburi. Hatta buradaki insanların da birçoğu mecburiyetten kaymıyorsa ben hiçbir şey bilmiyorum. Ayrıca dün akşam çekemedik. Dedim ki lobiye inelim. Şöyle bir kahve içelim. yirmi beş lira Türk kahvesi. Güzel. Fena değil. Güzel itelediler. Temiz itelediler. Herhalde zannımca şimdi e, kayak merkezi olduğundan dolayı talep normal sporlara göre, tabii bu spor biraz daha pahalı. Normal sporlara göre bir tık daha pahalı olduğundan dolayı önüne geleni herhalde öptürüyorlar. Olsun. Yani yılda bir olsa da, iki günlüğüne de olsa, bir günlüğüne de olsa yapmanızı şiddetle tavsiye ederim. Çünkü çok keyifli. İnanılmaz keyifli. Şimdi sizle birlikte kaymaya çalışacağım. Tabii düşmezsek, rezil olmazsak beraber kaymaya çalışacağım. İki iş aynı anda yapamıyoruz. Kombi gibiyim. Yani sıcak suyu açınca, ana, ah, sıcak suyu açınca peteklerim çalışmıyor, petekleri açınca sıcak su çalışmıyor. Öyle bir enteresan bir durum var. Ee, hadi bakalım biraz deneyelim. Belki başarılı oluruz. Şu an başarılı olmasam bile e, video çekmeye çalışacağım. Onu da biraz biraz olsun göstermeye çalışacağım. Kamerayı yan çevirmek zorundayım. Ellerim serbest ya, rüzgar var. Üşüyorum, kusura bakmayın. Şöyle alayım. Bir deneyelim bakalım. Tabii buradan çıkabilirsek ana. Evet, hadi aslanım, hadi. Hadi aslan, hadi. Şimdi ben sağ ayağım. Yani şu şekilde göstermek gerekirse hop, biraz zor. Yani yapılması kolay bir spor değil.
Şimdi dört beş yıldır kaydığımız için ister istemez alıştık biraz biraz. Ya böyle bazen çok ani hareketler oluyor. Ani hareketler yapamazsan mokokosun. Şöyle tutayım. Ani hareketler yapamazsan net mokoko. Net, net düşüyorsun yani. Onun affı yok. Şöyle insan kalabalığını göstereyim. Şu taraf askeriye kısmı. Uludağ'da askerin ne iş var onu da anlamış değilim ama. Yani o tarafa sokmuyorlar. Hatta dün biz girdik. Bayağı da bir yol. Yani aşağı yukarı yüz iki yüz metre kaydık. Adamlar bizi çıkarttı oradan. Bordum orada çıkarttık. Sırtladık oradan çıktık. Yani askeriye ise askeriye. Aşağı kadar kaymışsın. Ki çok efor sarf edilen bir spor olduğundan dolayı kolay değil. Şöyle bir yamaç var. Yumuşak dönelim, rezil olmayalım size. Sayın abilerim, ablalarım, kardeşlerim. Ya da bu videoyu izleyenler. Abone oluyorsunuz, yorum atıyorsunuz, unutmuyorsunuz. Destekleriniz her daim lazım. Yerler var ya mayın tarlası gibi. Zaten ağaçların kısmı... Allah! Evet düştük. Düşmesek olmazdı zaten. Ağaçların kısmında şey yok, kar yok. Şu an bir de rüzgar var. Umarım videoyu duyabiliyorsunuzdur. Kar bloğumuz hemen hemen bu kadardı. Bir sonraki çekimde toplama yapacağız. Yani işte ne yaptık, ne harcadık, ne kadar keyifli geçti vesaire bunları konuşacağız. Şu an rüzgar var, umarım duyuyorsunuzdur. Şimdi görüşürüz. Seviliyorsunuz. Evet sayın abilerim, ablalarım, şu an komple iki günlük kayak tatilimiz bitti. Ee, yani her şey güzeldi. Kartepe'ye göre otelin çalışanları değil mi? Çalışanlar iyi değil mi?
Çalışanlar iyiydi. Yani samimilerdi, sıcakkanlılardı. Kimseden bir sıkıntı görmedik. Her şey güzeldi. E, tek sıkıntı e, mesela meşrubat olsun ya da çay, kahve ikramı yoktu.
Gayet iyiydi.
Yani sadece yemek aralarında, yani tam pozisyon olduğumuz için yemek aralarında sadece çay kahve ikramı vardı. Onun haricinde yoktu yani.
Yani komple set yok herhalde.
Onun da bir komik kötüydü.
Komple set yok. Bu arada e, es geçmeden şunu da belirteyim. İstanbul'dan buraya aşağı yukarı dört yüz elli lira değil mi? Mazot.
Şu an dört yüz elli liralık arabaya attık.
Bu da ya indi.
Ee, çeyrek deponun üstündeyiz.
Şimdi aşağı yukarı e, yakıttı, yoldu, işte H G S'ydi, kayak takımı, ıvır zıvır her şey. üç aşağı beş yukarı daha tam hesap yapmadım. Fakat kişi başı bin beş yüz ile bin yedi yüz arası gibi bir rakam gidiyor, doğru mu?
Tabii kişi adedine de bağlı bir şey bu.
Ha tabii yani
Yani biz üç kişi olarak geldik. Siz dört kişi gelirseniz biraz daha fiyattan düşebilir. Hani neyden düşebilir? Şundan, e, H G S'den, yakıttan, işte gemi, gemi, e, feribotla geldik.
oda maliyetinden. Ha yok, oda maliyetinden düşmez.
O da maliyetten Yani çok düşse de çok cüzi miktar belki düşer, belki düşmez o da maliyetinden.
Yani adam akıllı bir tatil. Dediğim gibi biz bu zamana kadar full dışarıda pansiyonlarda kalıyorduk. Dağa tırmanıyorduk, geliyorduk, kayıyorduk. Tekrar aşağı iniyorduk pansiyona. Bu yıl bir ilk yapalım dedik. Otelde kalalım dedik. Otel güzeldi, fenaydı. Şu an tek şikayetçi olduğumuz konu, doğru muyum yani? Sadece şey,
İkram yoktu.
e, ikram bir de şey lan, pist menemen gibiydi. Menemen oğlum menemen.
O ama onun sebebi hava durumu yüzünden.
Hava çok kötü. Bak şu an zirvedeyiz. Yerler asfalt. Şöyle bir etraf çeksene ama. Her taraf asfalt. Dağın başları bile ağaç.
Norm, normal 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 olan yerler çamur zaten.
Evet.
Kar şu an çamura dönmüş. Bir hafta on günden beri kar yağdı. Önümüzdeki hafta yağacakmış ama. Önümüzdeki hafta gelmek isteyen varsa gelebilir ya.
Evet sayın abilerim, ablalarım, kardeşlerim. Bu da böyle bir vlog oldu. Gelecek olanlar, niyeti olanlar için izlerse faydalı olacağına inanıyorum. Umarım ki düzgün çekebildik. Umarım ki sizi e, mutlu edebilmişizdir. Bu videoya tabii ki numara <laughs> bırakmıyorum.
Arabamız çıktı.
Ha çıktı mı? Ha iyi.
Artık gidebiliriz.
<laughs>
Dikkat edin kendinize.
Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.
Kalın sağlıcakla. Samet. Dön azıcık dön. Bu tarafa al orada.